Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün 1000 aboneye özel kart açacağız. Hem de hologram kartı. Evet abi.
Evet arkadaşlar, 1000 abone özel kart açacağız arkadaşlar. Sizinle beraber büyüdük, böyle bir 1000 abonelik aile olduk arkadaşlar. Ve kardeşim
Hem de 50 tane kartımız var.
bir de unutma, bu üçlü hologram kart.
Top çıkarsa çok güzel olur. Messi ve Pele çıksa da çok güzel olur.
Bizde neler eksik? Hologramlı Messi, Pele ve futbol topu çıkarsa o da efsane
Bir de futbol topu.
Bazı futbolcular da yok, onları da bulursak.
olur. Evet, bakalım. Bir önceki videomuzda benzer çok kart çıktı. Biraz moralimiz bozulmuştu.
Evet.
Ama bu 50 adet kartta 25 Berk'te, 25 Enes'te. Bakalım bizi şaşırtacak efsane futbolcular çıkacak mı? Efendim Berk?
Babacım bizde Haaland'ın hologram kartı zor çıkıyor. Pele'nin hologram kartı 500.
Değil mi? Enerjisi gücü 500. Evet, doğru söylüyorsun.
Hadi ilk kim açsın kardeşim?
İlk Enes açsın.
Evet.
Evet.
Sen de hazırlayabilirsin Berk.
Tamam.
Bazen açmakta bu bantlardan dolayı zorlanıyoruz. Öyle değil mi?
Evet arkadaşlar.
Bakalım Berk, evet dediğim gibi Berk biraz açarken zor.
Ben açtım arkadaşlar.
Açtıysan hemen bakalım.
Ve Alex de Souza.
İlk kartın. Evet, Alex. Evet arkadaşlar, bugün şimdi burada da Fenerbahçeli arkadaşlara da lige heyecan kattıkları için teşekkür ediyoruz. Beşiktaşlılara da teşekkür ediyoruz. Trabzonlara da, diğer takımlara da. Ama bugün Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti. Ve burada Alex var, Muslera var ve bir Galatasaraylı olarak bizler diğer takımları da tebrik ediyoruz. Ve şampiyon olduğumuz için Galatasaray'ı da tebrik ediyoruz.
Evet.
Kardeşim.
Buradan bütün Galatasaray'ın da şampiyonluğunu kutluyoruz ayrıca.
Evet. Muslera da çıktı, onu unutmayalım.
Evet.
Kardeşim de açtı.
Ve
Ve
Evet. Raul Gonzalez.
bundan
Sergio Ramos. Evet. Thiago Silva.
bir sonraki videoda çıkmıştı arkadaşlar.
Bir önceki videoda çıkmıştı. Evet.
Ben yazdım.
arkadaşlar yani çok aynılar çıkıyor artık. Neredeyse kart serisinin yarısını tamamladık.
Çünkü çok fazla aldığımız için herhalde bunlarda hangi futbolcular var? Hemen hemen hepsi çıkmadı. Bize sadece Messi çıkmadı ya. Pele, Messi.
Evet, ben de açtım. Diğer Drogba.
Oo evet, evet. Bu bizim en çok sevdiğimiz üçlü değil mi?
Evet.
Neymar, Ronaldo, Didier Drogba.
Arkadaşlar kimin kadrosu daha iyi onu da yapacağız.
Tamam. Bu sefer daha az kişiye bölünmüş olduk. Berk'le Enes şeklinde. Bir önceki videolarda bakalım kim var?
Salah.
Salah, Nane, Xavi. Bir önceki videoda arkadaşlar bizleri bulmuşlardı. Videomuzu izleyen arkadaşlar. Hatta bizim bu videoyu izleyen sitemizde, aynı sitemizde oturduğunu söyleyen bir arkadaş var. Onunla da video çekeceğiz arkadaşlar. O da bize ulaşacak. Ona da hediyelerini vereceğiz. Evet Enes, sıra sende mi?
Ben hazır tutayım.
Evet.
Evet bakalım. Ankara'da olmayan veya Ankara'da olup da kendine hediye ulaştıramadığımız arkadaşlar lütfen bizlere kırılmasınlar. Biz hepinizi çok seviyoruz. Bu 1000 abone bizler için çok değerli. Nice abone binlere diyelim. Öyle değil mi?
Evet ve Alisson Luis Figo bu da çıkmıştı.
1000 abone.
Evet ama bu bize az çıkmıştı. Luis Figo, Portekizli, Portekiz'in efsanesi Carvalhal, Alisson.
Evet.
Evet.
Ben de açıyorum arkadaşlar.
Ben şöyle kartları uzak tutayım.
Cristiano Ronaldo'dan önce Portekiz'in efsanesi Luis Figo'ydu.
Neymar da öyle.
Neymar Brezilya.
Evet, bekliyoruz Berk seni.
Ronaldo.
Ronaldo, evet. Lewandowski, Ronaldo. Evet, şöyle tekrar.
Enes abime Cristiano Ronaldo çıktı, bana Ronaldo.
Evet, evet bak nerede? Şöyle gösterelim arkadaşlar. Birisi Brezilyalı Ronaldo, diğeri de Portekizli Ronaldo.
Bir de Portekiz.
İkisi de efsane futbolcular.
Babacım bir de formaları da benziyor yani.
Yani eski formalar. Biri 7 numara, diğeri 9 numara.
Ben de açıyorum.
Evet.
Ve şöyle.
Bekleyelim. Sen hazırlana dur. Belki çünkü
Ve açtım arkadaşlar. Ve aynısı.
Raul, evet Raul sana çıkmamıştı. Berk'e çıkmıştı.
Arkadaşlar ben aynı çıkanları kapatıp koyacağım.
Yo, aç, hepsi görünsün.
Evet.
Evet. Ne?
Arkadaşlar Kerem'i de takip edin. Ömer'i de Tuğra'yı da bazenleri.
Evet. Evet.
Ben açıyorum.
Masa şurada aç ki görünsün.
Şurada. Nerede açılıyordu?
Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone, like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Hatta şöyle yapalım mı? Bir önceki videomuzda burada açalım videomuzu ve bir önceki videomuzdaki yorumları buradan birlikte okuyalım. Helal olsun yazmış Kemal kardeşimiz. Umut Seyidov yazmış. Berat Öz yazmış. Bekir yazmış. Ve Bekir Alcı. Enes ben 4'teki Miraç yazmış. Enes'in sınıf arkadaşı.
Evet arkadaşlar onu tanıyorum.
Evet. Arkadaşlar yorumlarınızı okumamızı istiyorsanız belirtirseniz bir sonraki videoda yorumlarını okumamızı isteyen arkadaşların yorumlarını da buradan okuruz.
Hadi aç kardeşim.
Evet.
Icardi.
Evet, Icardi bugünkü maçta efsaneydi Icardi. Galatasaray'ın şampiyonluğunda çok büyük katkısı oldu. Ve Icardi'yi buraya,
Artık isteyenleri de kart verebiliriz.
Ben
evet, Icardi var bizde.
Benim arkadaşım, bir tane sınıf arkadaşım benden Icardi ve Ronaldo istedi bu Ronaldo'dan.
Tamam, verelim kendisine.
Muslera istedi.
Muslera'yı da verelim.
Evet arkadaşlar, ben açıyorum.
Evet.
Ve Kaka.
Kaka, Arda Güler. Arda Güler'i de bizde var. Şöyle Alex'in yanına koyalım. Bir Fenerbahçeli bu sene çok güzel işler çıkardı ama şampiyon olamadılar. Kendilerini de tebrik ediyoruz.
Bu maçta var mıydı Arda Güler baba?
Arda Güler Fenerbahçe maçında vardı. Evet.
ve Vicnon Erson çıktı.
Nelson, evet, bu şampiyonlukta çok önemli payı olan bir futbolcu Nelson ve Fabio Cannavaro, Manuel Neuer, bunlar da efsanevi futbolcular. Evet Enes, seni bekliyoruz.
Ben de açayım.
Hazırlanayım.
Şöyle.
Bu üçlü hologram kartları arkadaşlar diğer kartlara nazaran biraz daha kalın ve güzel, kağıtları daha kaliteli.
Kalın. Ve daha mantıklı arkadaşlar bunu almak.
Çünkü diğerleri çabuk bükülüyor. Mesela bunları bükmek çok zor ve bunları mesela koleksiyon olarak saklayabilirsiniz. Bu futbolcuları bu şekilde uzun süre saklanabilir.
Ve ben de açtım.
Evet.
Francesco Totti, Joao Pedro ve Luka Modric.
Francesco Totti, şimdi Berk'ten hemen Francesco Bellini sözünü bekliyoruz.
Francesco Belloni.
Evet.
Ve yine aynısı çıktı. Koyalım.
Nelson. Evet. Şöyle koyalım Nelson'u.
Ben de hazır tutayım.
Ben de açayım. Kim çıkar bakalım. İnşallah güzel birisi ya da futbol topu. Ve Lewandowski, Ronaldo bana da çıktı.
Ronaldo. Tamam. Bu o zaman iki Ronaldo'nun olmuş oldu senin.
Evet.
Hem Portekizli hem Brezilyalı Ronaldo. Artık belki de bir tane Cristiano Ronaldo çıkar diye bekliyoruz.
Aa, yine aynısı.
Evet. Sergio Ramos. Bakalım biz eğer futbolcu aynı çıkmıyorsa bizim şu anki beklentimiz en büyük olan Messi ve futbol topu çıkacak mı bakalım.
Pele çok zannetmiyorum.
Bir de Pele.
Evet.
Bir de Pele.
Pele çok zor çıkar. Yani normalde de zor çıkıyor.
Arkadaşlar futbol topu çıkarsa yorumlarda kura yapacağız, isimleri çekiliş yapacağız ve burada çekiliş yapıp videodan tarihliği belirleyip kendisine o topu hediye edeceğiz. Hangi ilde olursa olsun onu kargoyla göndereceğiz.
Ve ben
Ama kartları kargolamak çok zor. Her ile gönderemeyiz. Özellikle Ankara içinde bile uzak olan yerlere şey yapamıyoruz ve vermekte zorlanıyoruz. Ama futbol topu çıkarsa kendisiyle iletişime geçeriz. Kuradan sonra çıkarsa tabii kurada kendisine hangi ilde olursa kargoyla göndeririz.
de açtım. Alex de Souza.
A, B, M, S çıkmadı.
Alexis. Tabii önce topun bize çıkmış olması lazım, öyle değil mi Enes?
Evet.
Evet.
Yoksa nasıl gönderelim?
Lionel Messi.
İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, Hagi, Messi, Thomas Müller. Yani Berk, bu kartı niye bu kadar sakin açtın ya? Şu kartta ben bile heyecanlandım ya. Arkadaşlar o kadar kart açtık. Hologramlı kart açtık. Yüzlerce kart açtık. Bu ikinci kutumuz ve Messi şimdi bulduk. Ve öyle öyle güzel bir kart da çıktı ki yanında Thomas Müller ve George Hagi.
Evet. Evet. Hagi.
3 tane efsane aynı kartta. Bu kartı sakın yırtmayalım.
Evet.
Ayırmayalım. Böyle kalsın.
Ronaldo ve Messi.
Bu kartı bana verebilir misiniz?
Buraya koyalım.
Bu kartı ben alabilir miyim sizden?
Al babacığım.
Tamam, bu kartı bana hediye ediyor Enes.
Bunu da al.
Bu kartı Enes de Berk bana hediye ediyor arkadaşlar. Şöyle şu üçlü bir şöyle efsaneleri şöyle üst üste.
Zaten diğer dropta
Evet, çok güzel bir
çok.
Messi.
şöyle yapalım.
Arkadaşlar burada Messi şaşkın ama burada böyle sanki savaşmış gibi.
Evet.
Babacım biz bugün şanslıyız.
Yani çok şikayet ediyorduk hep aynı kartlar çıkıyor diye. Berk bizi şaşırttın ya.
Evet arkadaşlar, ben açıyorum.
Evet.
Şu banttan dolayı.
Banttan zor açılıyor Enes abi.
Bant içine gir. Evet.
Galatasaray'ın şampiyonluğunda Galatasaray'ın efsanevi futbolcusu Hagi'nin hologramlısını da çıkartmış olduk. Bu da bizim için çok normali vardı ama hologramlısı da yoktu.
Evet. Normalde bayağı çıkmıştı.
Müller de yoktu. Messi de yoktu.
Ben de açıyorum. Bir Tiger Valencia.
Bakayım. Evet, Thiago, Ribery, Valencia. Şöyle koyalım.
Evet.
Evet, Berk. Berk'ten bakalım Toni Kroos. Maldini. Evet arkadaşlar, bu da bizde yoktu. Maldini bizde yoktu.
Evet arkadaşlar.
Evet, evet. Berk'te bugün iki tane bizde olmayan efsanevi kart çıktı arkadaşlar. Hologram üçlüden.
Arkadaşlar bir de videomuzda gördünüz arkadaşlar.
Evet.
Herkes.
Bence bu şimdiden anladığım kadarıyla bu videonun galibi, eğer sende Messi çıkmazsa bana göre Berk. Tabii yorumdaki arkadaşlar ne söyleyecek? Evet.
Ben de açıyorum. David Beckham, Oliver Kahn.
O Beckham. Bizde bu çıkmıştı değil mi? Vardı ama bir tane daha çıkmış oldu ve çok sevindik. Merih Demiral, Oliver Kahn, David Beckham.
Acaba Berkman nasıl gol atacak?
Evet, bakalım yarış kızışıyor. Şimdi Berk'ten bir efsane bekliyoruz. Kaka, Arda, evet Eden Hazard. Bu bizde vardı zaten.
Ben de hazır tutayım.
Şöyle bir daha bakalım.
Evet, Enes'e de Pele çıksın. Ona da helal derim. Enes'e Pele derim.
Pele çıktıysa ben zaten direkt yenerim.
Evet, Pele çıkmışsa zaten videonun birincisi Enes olmuş olur. Top çıkarsa ne olacak o zaman?
Ben kazanırım. <laughs> Ve vardı.
Hadi bakalım. Vardı.
Ronaldo.
Evet, Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo, Gavi, Lewandowski çok zor çıkan kart. Bizde çok olduğu için şaşırmıyoruz.
Yani.
Evet. Belki bekliyoruz.
Yine Lionel Messi.
Evet, yine Messi. İnanamıyorum arkadaşlar. Bugün Berk'in günü. Bugün Berk'in günü. Bugün Galatasaray'ın hem şampiyonluğun ilan edildiği gün hem de Berk'in şanslı güzel kartlar çıkarttığı gün. Evet.
Yani arkadaşlar
Bu şimdi bunlar bana hediye ettiniz. Bu da Berk'in. Evet. Evet.
ben de bugün hastayım arkadaşlar çok.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Evet, bugün Enes hasta. Geçmiş olsun tüm hastalarımıza Allah'tan şifalar diliyoruz arkadaşlar.
Ama sizi üzmemek için video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederiz Enes. Sesinden belli oluyor biraz. Biraz da böyle geçmiş olsun.
Karnım ağrıyor arkadaşlar.
Geçmiş olsun. Evet, bekliyoruz seni. Şöyle tutayım.
Sakince çıkarmaya çalışıyorum ve çıktı.
Evet.
Ve Benzema, Mbappe.
Evet, Shevchenko, Mbappe, Benzema. Şöyle koyalım.
Aa, Messi, Cristiano Ronaldo, Mbappe, bir de Neymar.
Evet, şöyle güzellik oldu. Böyle çok güzel bir, bence böyle çok güzel bir kare oldu değil mi? Şöyle.
Arkadaşlar burada da kartında takım var.
Evet.
Aç bakalım kardeşim.
Şöyle.
Ben açıyorum.
Evet.
Oo, Ronaldinho.
Evet. Oo, bizde bu yoktu. Bizde bu çıkmadı.
Evet, yoktu.
Ronaldinho'nun yoktu bu. Bugün evet, bugün bizi Berk gerçekten şaşırtıyor. De Bruyne çıktı, Ronaldinho çıktı, Verratti çıktı. Bugün ilkler Berk'te. Enes'ten de şöyle bir güzel kart bekliyoruz. Ben
Bende de
Ben hazırlayayım.
bir şey söyleyeyim mi? Belki Enes top sana çıkar ya. Futbol efsaneler Berk'e çıktıysa top da sana çıkabilir.
belki çıkmayabilir ama bende de dünyanın neredeyse en iyi kalecisi var.
Belki bekliyorum bakalım. Ve Beckham var. Evet.
Evet.
Beckham.
Ve ben de açıyorum.
Lewandowski, Ronaldo.
Lewandowski, Ronaldo.
Evet. Berk'e bakalım tekrardan. Icardi. Bugün Berk'in ikinci Icardi'si.
Icardi.
Şöyle koyalım. Tekrar üst üste koyalım hatta. Şöyle. Enes'i bekliyorum.
Bugün şanslıyım.
Evet. Bugün videomuz biraz uzun olacak arkadaşlar.
Enes de.
Çünkü bugün 1000 aboneye özel biraz daha fazla 50 kart açıyoruz.
Ve ben de
Evet, evet, evet.
Ah be.
Evet, yine Ronaldo.
neredeyse bana 4 tane Ronaldo.
Bu kadar kartla futbol topunu bulabilecek miyiz bakalım. Ne zaman çıkacak veya çıkacak mı?
Bence çıkabilir.
Ben açtım.
Evet.
Ve
Ah ya.
Valencia. Valencia bu senenin gol kralı ama attığı goller Fenerbahçe'yi şampiyon yapmaya yetmedi.
Aynen.
Evet.
ben de açıyorum. Ve
Tüm Galatasaraylıları yorumlara da bekliyoruz arkadaşlar. Sarı kırmızı kalp koysunlar. Fenerbahçelilere de, Beşiktaşlara da, Trabzonlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Rekabet güzeldir ama saygı çerçevesinde.
Evet.
Öyle. Açtım arkadaşlar.
Bayağı kolay.
Frank'ten ve Icardi bana da çıktı.
Evet, Icardi çıktı. Şöyle şöyle yapalım. Şunları şuraya koyabilirsin Enes. Evet, Berk bekliyoruz.
Ronaldo.
Ronaldo, sende Ronaldo vardı. Evet, tekrar şöyle koyalım.
Ben de açıyorum arkadaşlar.
Enes sen Berk hazırlaya dur. Beklemeyelim. Herkes önceden açsın. Video daha da uzamasın.
Evet. Ben de açayım ve Xavi Salah.
Evet. Şöyle alalım.
Şu an benim de kadrom iyi yani.
Evet. Bakalım yorumlarda arkadaşlar yazsınlar.
Del Piero. Hakan Çalhanoğlu.
Del Piero bir İtalyan efsanesi. Hakan Çalhanoğlu Türkiye'nin gururu. İlkay Gündoğan o da Türkiye'nin gururu. Evet.
Şimdi ben açayım.
Bekletmeyin, açın. Evet. Elinize hazır bulunsun. Bakalım.
Ve De Bruyne, Ronaldinho bana da çıktı.
Evet arkadaşlar. Evet, bu efsanelerden Enes'e de çıkmış oldu. Şöyle koyalım. Şekerin yanına şeker gibi futbolcuları koyalım. Bayram şekeri gibi değil mi futbolcular?
Evet.
Arkadaşlar siz de bayram şekeri istiyorsanız vereyim.
Evet.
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 <laughs> Evet, bekliyoruz.
Lionel Messi'ye bayram şekeri.
Yine aynısı çıktı.
Evet, Valencia şöyle koyalım. Belki kartları burada açarsan daha iyi olur.
Evet.
Arkadaşlar Lionel Messi özel bir şeker.
Evet.
Evet.
Ödül yani.
Şekeri buraya koyalım. Yani
Evet.
basket. Bazen de voleybol maçı oluyor arkadaşlar.
Ve Lionel Messi.
Oo, inanamıyorum. Evet, bir Messi daha.
İnanamıyorum.
Arkadaşlar yani kaç videodur açıyoruz çıkmıyor. Bugün yani üçüncü Messi'miz. O zaman şöyle oldu diyelim. Bana hediye ettiğiniz, Berk'e çıkan ve Enes'in. Enes'in şansına çıkan diyelim.
Evet, ben
Şu an neredeyse kadro biraz
benim
Evet, şu an
eşitlendi.
çıksın.
kadro neredeyse eşit.
Ronaldo çıktı.
Evet, Ronaldo.
3 tane.
Berk'cim kartları mesela açarken şöyle burada açarsan ben de daha rahat arkadaşlara gösterme.
Benim gibi mesela.
Evet, Enes gibi.
Evet.
Ben de açayım. Ve Raul Gonzalez ve
Evet, Silva, Raul Gonzalez. Evet Berk'cim, aynen öyle. Evet. Evet, Berk'te Harry Kane ve Gabriel Batistuta.
sen
Bunlar bizde yoktu.
Batistuta çıktı ama Batistuta önemli bir futbolcu.
vardı.
Fiorentina'nın efsanesi. Enes'i bekliyoruz.
Aferin Berk, böyle bekle.
Arkadaşlar.
Evet.
Böyle. Bant sıkıştı. Evet. Ve çıkarttım. Açıyorum. Lewandowski, ronaldo.
Evet, Berk'i bekliyoruz.
Francesco Totti.
Francesco Totti çıkmıştı herhalde sana. Francesco Totti yok, sana çıkmamıştı. Enes'e çıkmıştı şurada. Evet Enes.
Neredeyse kadro eşitlendi.
Evet Enes, seni bekliyoruz. Biz mesela Berk açarken sen de açarsan.
Evet. Tamam babacığım. Şöyle. Diğer Drogba.
Didier Drogba. Evet.
Bir tane daha Ronaldo.
Neymar, Ronaldo, Didier Drogba. Bu ikinci çıkışı değil mi bu kartlarda?
Evet.
Evet.
Ben de hazır tuttum şöyle.
Şöyle şöyle yapalım.
Açıyorum. Ve Muslera.
Alex neredeydi? Alex sana çıkmamış mıydı? Evet, sana Alex çıkmamış. Şöyle koyalım. Evet.
Ben de şöyle elime bant yapıştı arkadaşlar.
Evet.
Ve diğer Drogba.
Bakalım. Yine Didier Drogba, Ronaldo, Neymar üçlüsü. Şöyle koyalım.
Şöyle üst üste koyalım.
Evet. Senin kartları niye çabuk bitti Enes? Aynı adetti. O zaman bir sıra mı kaçırdık? Evet. Berk seni bekliyoruz.
Yine Muslera.
Yine Alex, yine Muslera. Evet.
Hazır yapmayı unuttum arkadaşlar. Belki ne çıkacak diye merak ettim. Şöyle.
Yine Didier Drogba.
Diğer Drogba.
Evet, efsaneler. Evet, çok güzel. Ronaldo, Neymar, Didier Drogba. Aslında bunları hiç ayırmamak lazım. Çünkü bu üçünün yan yana çıkması bence çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar 3 tane Messi çıktığımızda ilginç oldu. Yine Ronaldo.
Evet, yine Ronaldo, Gavi, Lewandowski. Evet, Berk senden açalım. De.
Evet, bir daha.
Benimkisi hazır dursun arkadaşlar.
Evet. Şurada açarsam.
Evet.
Şurada.
Ve Del Piero çıktı yine.
Hakan Çalhanoğlu, İlkay Gündoğan. Evet, tekrar açalım Berk'cim.
Evet.
Benimkisi hazır dursun arkadaşlar.
Evet. Eşit olsun.
Burada açayım.
Evet.
Tekrardan bakalım. Ne çıktı? Icardi çıktı. Evet, bugün Berk'e 3 tane Icardi çıktı.
Bana da
Lampard, Icardi çıktı. Evet. Şimdi Enes'in açmasını bekliyoruz. Berk sen de hazır ol.
ve Francesco Totti, João Pedro.
Evet. Son kartı açıyoruz arkadaşlar. 1000 aboneye özel 50 kart açılımını, son kartını açıyoruz.
1000 abone özel.
Ve Didier Drogba, Ronaldo, Neymar muhteşem üçlüyle bugünün son kartını açmış olduk.
Bana.
Öyle değil mi Enes?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Öyle değil mi Berk?
Çok güzel kartlar çıktı yani.
Ama top çıkmadı.
Evet.
Evet.
Pele de çıkmadı.
Bakalım kutuda kalan diğer kartlarla topu bir dahaki videoda bulabilecek miyiz?
Arkadaşlar hala şu McQueen'i açtığımızda Ne zaman isterse açabilirim belki.
Evet.
Berk ne zaman istersen. Berk de bu McQueen'i çok seviyor arkadaşlar. Diğer McQueen'ler var. Onların kutusunu açtı. Ama bu McQueen'i kutusundan açmak istemiyor. Yorumlara açın deyin, açsın. Evet, açılışını görelim bunun da.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Sonra görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın, zile basmayı unutmayın ve paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Bugün sizler için 1000 abone özel videolar çektik arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.